Tepsi gibi e, dağıtıp tepsinin içerisinde mektupları çektiririz.
Gelemez. Şeyle yardımcı oluruz.
Şey İsminiz neydi?
Volkan Bey.
Volkan Bey.
Onu da üstüne koyun olmaz.
Şimdiki hazırladığımız yüzer tane. Bakayım ben kafayı gö gö gönderdim ben. Bir pick-up gelse daha çok olur. Bu minibüsün içine.
Nasıl, nasıl gidiyor?
Şimdi minibüse kapıdan geçirmek zor çuvalları. Şimdi yataklar geçecek, o yatakları çok zor girer. Yatak.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere tüm devlet yetkililerimiz desteğini verdi. Ancak ben depremzede olarak özellikle ve bir Milli Eğitim Bakanlığı personeli olarak Sayın Bakanımıza şükranlarımı arz ediyorum. Ee, depremi yaşayıp sokağa indiğimde yarım saat sonra Sayın Bakanımız, Bakan Yardımcılarımız, Genel Müdürlerimiz, tüm Milli Eğitim camiası hızlı bir şekilde aramaya başladılar. Ve depremden iki saat sonra Sayın Bakanımız ekibiyle beraber buraya gelerek desteğinize hazırız dedi. Ee, Azerbaycan mektupları bizi çok e, hüzünlendirdi. Ee, biz biliyoruz ki Azerbaycan bizim zaten kardeşimiz. Azerbaycan'ı biz kendimizden hiçbir zaman için zaten ayırmadık. Ama insanların çeyizindeki eşyaları çıkartıp göndermeleri, küçük bir çocuğun küçük bir çikolatayı gönderip, gofreti gönderip, bunu da lütfen yanında verin demesi, başka birinin işte ellerimle ben bunu diktim, sen rahatlıkla giy demesi, çorap gönderdiği zaman çorabın içine not koymuş, merak etmeyin temizdir, rahatlıkla kullanabilirsiniz demiş. Rabbime hamdolsun. Büyük bir felaket, evet. Ama biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak Allah'ın izniyle, bu birliktelikle, bu güçle hep beraber üstesinden geleceğiz.
Bitti zaten, orada bir şey kalmadı. Yüklemeyi yaptılar abi.
Tamamdır müdürüm. O kadar sermeye gerek.
Bak. Onlar da bitiriyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.